Merhabalar, yine sizlerle birlikteyiz çocuklar. Şimdi sizlere C D'den salyangoz yapımını göstereceğim. Bunun için bir adet C D. Salyangoz şeklimi ben çizdim. Siz de annenizin yardımıyla salyangoz resmini çizebilirsiniz. Çizdiğimiz salyangoz resmini çizgilerinden kesiyoruz. Kesim işini sizler yapıyorsunuz çocuklar. Evet, salyangozumuzu kestik. Şimdi el iş kağıdımızın yarısını çim haline getireceğiz. Yine bakın, zikzak şeklinde kesim yapabilirsiniz. Evet, bu çocuklar salyangozun çimleri oldu. Salyangozumuzu yapıştırıyoruz. Şu şekilde. C D'mizi de salyangozumuzun arkasına yapıştıracağız. Ve bakın, bir adet çiçek hazırlamıştım ben. Siz de bir adet çiçek çizip tam ortasına ve bir adet pompon. Hazırlamış olduğumuz gözlerimizi de yapıştırıyoruz. Evet, biraz daha kuruması gerekiyor. Salyangozumuz hazır çocuklar.